Sayın seyirciler, şimdi bu su bizim evlere doğru gidiyor. Arazileri vurdu bizim ev, hemen görünüyor orada. Az önce buradan geçtiydik, tamam mı? Az önce buradan geçtik Asya'ya doğru, şimdi yol kapandı. Gidemiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bütün bahçeleri su vurdu. Görmüş olduğunuz gibi burada 2 metre su var şimdi. Ağaçlar gömülmek üzere, portakallar gömülmek üzere, narlar gömülmüş zaten suya. <coughs> Ha, benim yılan burada duruyor işte hala. Şimdi ben onu daha çıkartacağım. Sudan etkilenmesin, boğulmasın suda, yazıktır. Bir yılana bile ben kıyamam. Görmüş olduğunuz gibi hızla hızla burada dere oldu. Görmüş olduğunuz gibi bütün bahçe su doldu. Bizim eve doğru gidiyor. Şimdi biz şeye doğru gidiyoruz. Lavle cayılmayla andek. Haydi benden bay bay şimdilik, bay bay. Aha, ben şimdi burada dururken su beni bastı. Görmüş olduğunuz gibi su beni bastı. Haya şemsitu lebu adil Allah yerhamu yerham kül şey meyyit. Görmüş olduğunuz gibi bakın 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 şimdi çalıları nasıl su götürüyor. Bakın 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 dikkat edin. Bakın patlama oldu burada. Ve su hızla geliyor bana doğru. Görmüş olduğunuz gibi hızla geliyor. Bakın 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 nasıl götürdü bu. Allah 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 Allah. Durduğum yerde beni su bastı. Hadi. Cari ayin cid المي لعندك ها؟ شايفة؟ المي ضربت بالبساتين جاي على البيوت لعنا. Görmüş olduğunuz gibi tüm bahçeler su altında. Mandalina, bütün mandalina bahçesi su altında. Vah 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 vah.
<laughs>
<laughs> Bay bay ya Facebook'a.
Ya.
Adın ne senin?
O gün.
O gün tamam bak. Şimdi dağlardan da şimdi ben yılanı bırakacağım, yılanı.
Niye bırakıyorsun ya?
Ya bırakacağım tabii, ne yapacağım? <laughs> Yılan gidiyor. Yılanı kurtardık, daha bıraktık. Haydi canım git, haydi git güle güle haydi. Haydi güle güle haydi haydi haydi. Haydi güle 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 güle.
Haydi güle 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 güle. Görmüş olduğunuz gibi yılanı da bıraktım.
Ben gidiyorum eve.
Sen eve git. Sen iki canlısın.
Bay bay.
Bay bay güle güle.
Senle baş başa bırakıyorum.
Güle güle. Şimdi gidip doğru zeytini çekeceğim biraz, tamam mı? Haydi güle güle. Görmüş olduğunuz gibi ağaçlar yarısına kadar su doldu. Asi Nehri ta oralarda. روح الشادر الشادر روح شيله عجل عجل.
جاي عدي.
إيه؟
عليكم السلام.
عدلي. <laughs> عمولو سيل سيل. Bizim evi su götürdü.
السلام عليكم.
لحق لبيت كيف؟
Eyvallah هلق لعند البيت لحقي.
ما قلنا لامك روح شيل التبن، ما تضحك علي، قال لا يا بنت سبتي الحق لها هونيك.
إيه مثل ما قالت daha önce doğru. İki defa صارت جوة البيت 2,5 metre المي.
إيه قالت
أنا من ساعة قلت لها يا مرت عمي روحوا شيلوا التبن، والله بده الحق لعند البيت. من انطاكي اتصلوا فينا من الصبح قالوا لنا بنطاكي شايلوا للجسر من محله.
اي والله
Allah Allah.
لدرب حربي شايلوا للجسر.
Hı?
هون هون هون.
Görmüş olduğunuz gibi burası artık Asi değil. Burası bir deniz olmuş. Deniz, resmen deniz. En azından burada su seviyesi 10 metre yükseldi. 10 metre. Bu baz, burası baz şey ne bazı ya? Dar bir boğaz. Burada su tıkanıyor, geriye doğru gidiyor. Buradan görmüş olduğunuz gibi. Buraya geri ya bir dakika, kameraya su geldi ya. Geri gidince bizim evleri su basıyor işte sayın seyirciler. Görmüş olduğunuz gibi. Yağmur yağıyor, mırvaheler dönüyor. Görmüş olduğunuz gibi mırvaheler hala dönüyor. Ben biraz yaklaştırayım da görürsünüz biraz. Hah. Tam burası bir deniz. Bir denizi andırıyor. Sayın seyirciler, lütfen benden önemli bir uyarı. Şimdi yola çıkmayın. Yola çıkmayın, köprüler her an Allah muhafaza şey yapabilir, yani çökebilir. Bir tane köprü çökmüş zaten. Bir tane arkadaşım bana Harbiye'deki köprü çökmüş dediler bana. Kimse yola çıkmasın, misafir olsun. Hadi benden iyi seyirler, hadi bay bay.
Bu görmüş olduğunuz araç oradaki ileride suyun üstüne, yolun üstüne su çıktığı için geri dönmek zorunda kaldı. Az ileride <clears throat> yol tıkanmıştır. Az ileride şurada. Şimdi gidip orayı çekeceğim.